Himalayaların zirvelerinden yükselen, dünyadaki en mistik yerlerden biri olan Nepal, yalnızca doğasıyla değil, aynı zamanda binlerce yıllık gelenekleriyle de büyüleyici bir ülke. Bu küçük Asya ülkesi, dağların gölgesinde sakladığı sırlarla dolu bir hazine gibi. Nepal'in kalbinde adeta zamanın durduğu bir yer var, Kumari geleneği. Tanrıça olarak kabul edilen henüz reşit olmayan kızlar, bu halkın kutsallık anlayışını ve inançlarını yansıtmakta. Şimdi hem Nepal'in büyüleyici doğasını hem de Kumari tanrıçasının derinlikli ve etkileyici hikayesini keşfetmeye hazırsanız başlayalım. Nepal, Asya'nın güneyinde Hindistan ve Çin arasında sıkışmış bir ülke. Sıra dağlarla çevrili olan Nepal, dünyanın en yüksek zirvesi olan Everest Dağı'na ev sahipliği yapar. Bu coğrafya, yalnızca maceracılar için bir cennet değil, aynı zamanda manevi açıdan da büyük bir öneme sahiptir. Nepal halkı, bu dağ silsilesini tanrıların evi olarak kabul eder ve bu sıra dağlar, onların inanç sisteminde derin bir anlam taşır. Everest her yıl binlerce dağcıyı ve trekking meraklısını kendine çeker. Ancak Nepal, yalnızca dağlarıyla değil, aynı zamanda derin vadileri, nehirleri ve biyolojik çeşitliliğiyle de dikkat çeker. Bu, ülkenin ekoturizm açısından da bir cazibe merkezi olmasını sağlar. Nepal'in başkenti Katmandu, hem ülkenin en kalabalık şehri hem de kültürel ve dini bir merkezdir. Şehirde genellikle tuğladan yapılmış ve fazla katlı olmayan evler bulunur. Dar sokaklar, büyük araçlar için uygun olmadığından motosiklet en yaygın ulaşım aracıdır. Katmandu'nun ana meydanlarında hediyelik eşya satan dükkanlar, tapınaklar ve güvercinler göze çarpar. Özellikle Durbar Meydanı, hem turistler hem de yerel halk için bir buluşma noktasıdır. Turistler için bu meydanda güvercin yemleri satan yerel halk, şehrin simgesi haline gelmiş bu kuşları beslemeyi teşvik eder. Güvercinler, Katmandu'nun manzarasına renk katar, ancak şehirdeki yoğun elektrik kabloları, turistik fotoğrafları bazen gölgede bırakabilir. Nepal'e seyahat eden turistler, ülkeye giriş yapabilmek için vize almak zorundadır. Bu vize, ülkenin turizmden elde ettiği gelirleri arttırmak amacıyla zorunlu kılınmıştır.
Katmandu sokaklarında gezerken yerel halkın turistlere olan ilgisini hemen fark edersiniz. Sokak satıcıları, rehberler ve dükkan sahipleri turistlerle etkileşimde bulunarak onlara rehberlik etmek veya bir şeyler satmak için çaba gösterir. Bu noktada pazarlık yapmak oldukça yaygındır ve turistler fiyatları neredeyse yarıya kadar düşürebilirler. Nepal'de yemek kültürü de oldukça farklıdır. Pirincin ve noodle'ın temel gıda maddeleri olduğu bu mutfakta yağlı ve baharatlı yemekler sıklıkla tüketilir. Katmandu'nun sokaklarında dolaşırken tütsü satan kişilerle karşılaşmak da mümkündür. Bu tütsüler genellikle duaların kabul olması amacıyla yakılır. Nepal'in en ilginç ve mistik geleneklerinden biri olan Kumari, genç yaşlarda bir kızın tanrıça olarak kabul edildiği ve halkın ona tapındığı bir dini ritüeldir. Kumariler, tanrıça Taleju'nun beden bulmuş hali olarak görülür ve belirli kriterlere göre seçilir. Kumari olmak için kızın bedensel ve ruhsal olarak kusursuz olması, yani otuz iki mükemmellik özelliğine sahip olması gerekir. Seçilen kişi, Kumari Gar adlı özel bir tapınakta yaşar ve sadece özel dini törenlerde halkın karşısına çıkarılır. Kumari'nin günlük yaşamı oldukça izole ve sıkı ritüellerle doludur. Indra Jatra ve Dashain gibi büyük festivallerde altın bir tahterevan üzerinde taşınarak şehirde dolaştırılır. Ancak ergenlik çağına ulaştığında, yani ilk ergenlik dönemine girdiğinde kutsallık statüsünü kaybeder ve yerine yeni bir kız seçilir. Tanrıça olarak seçilen kızların sosyal ve psikolojik zorluklar yaşaması kaçınılmazdır. Halk tarafından kutsal kabul edilen birinin normal hayata uyum sağlaması oldukça zor olabilir. Geçmişte bu kutsal görevde bulunanlar eğitimden mahrum bırakılmış ve toplumdan izole bir yaşam sürmüşlerdi. Ancak günümüzde onların eğitim hakları korunmakta ve görev süreleri sona erdiğinde devlet tarafından burs imkanları sağlanmaktadır. Yine de halkın gözünde tanrıça kimliğinden sıyrılıp sıradan bir birey olarak hayatlarına devam etmeleri oldukça zorlayıcı bir süreçtir. Nepal'de Hinduizm, yaşamın her alanında olduğu gibi vefat ritüellerinde de büyük yer tutar. Tıpkı Hindistan'da olduğu gibi Nepal'de de vefat eden bireyler yakılır ve küller nehre bırakılır. Bu ritüel, vefat eden kişinin ruhunun özgürleşmesi ve yeniden doğması için yapılır. Turistler, Nepal'de bu ritüellere tanıklık edebilir ve Hindu inançlarının bu yönünü yakından gözlemleyebilir. Katmandu'da günlük hayat, dini ritüellerin çevresinde döner. Şehirde gün içinde pek çok dini ayin gerçekleştirilir ve tapınaklarda dualar edilir. Şehirde yaşayan biri, bu dini kültürün dışında kalmakta zorlanır. Özellikle büyük festivaller sırasında her köşede bir dini tören görmek mümkündür. Katmandu'nun meydanları bu ritüellerle canlanır ve şehirdeki atmosfer mistik bir hal alır.
Nepal, yüzyıllar boyunca bir krallık olarak yönetilmiş ve bu krallık sistemi, ülkenin kültürel kimliğinin önemli bir parçası olmuştur. Ancak iki bin sekiz yılında halkın uzun süren siyasi mücadeleleri ve iç savaşın ardından Nepal'de monarşi sona ermiş ve ülke cumhuriyeti ilan etmiştir. Bu dönüşüm, Nepal'in modern kimliğini ve siyasi yapısını derinden etkilemiştir. Krallığın sona ermesiyle Nepal, demokratik bir hükümet sistemine geçiş yapmış, ancak bu süreç çeşitli siyasi istikrarsızlıklar ve zorluklarla dolu olmuştur. Bugün Nepal, federal bir cumhuriyet olarak varlığını sürdürmekte ve halkın iradesine dayalı bir yönetimle idare edilmektedir. Nepal'in bu tarihi değişimi, ülkenin geleceğini şekillendiren önemli bir dönüm noktası olmuştur. Nepal, sadece Himalayaların zirveleriyle değil, aynı zamanda zengin biyolojik çeşitliliğiyle de dikkat çeker. Ülke, Bengal kaplanı, tek boynuzlu gergedan gibi nadir ve tehlike altındaki türlere ev sahipliği yapar. Nepal'in yaban hayatını korumak ve bu eşsiz çeşitliliği sürdürebilmek amacıyla birçok milli park ve koruma alanı kurulmuştur. Bunlar arasında Chitwan Milli Parkı ve Sagarmatha Milli Parkı, dünya çapında tanınan iki önemli alan olarak öne çıkar. Chitwan Milli Parkı, Nepal'in tropikal ormanlarında yaşayan yaban hayatı gözlemlemek için en popüler destinasyonlardan biridir. Sagarmatha Milli Parkı ise, Everest'in eteklerinde yer alan ve dağ ekosisteminin korunmasına adanmış bir bölgedir. Bu milli parklar, yalnızca doğal yaşamın korunmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ekoturizm için de büyük bir çekim noktasıdır ve her yıl dünyanın dört bir yanından doğa severleri Nepal'e çeker. Sonuç olarak Nepal, Himalayaların zirvelerinden esen kutsal rüzgarlarla yalnızca bir ülke değil, tarih, inanç ve doğanın harmanlandığı büyüleyici bir dünyadır. Kumari geleneği gibi kadim ritüeller, bu halkın derin manevi yolculuklarının sadece bir yansımasıdır. Ancak Nepal'in sunduğu zenginlikler, yalnızca yaşadığına inandıkları tanrıçayla sınırlı değildir. Her vadisi, her dağı ve her tapınağı, keşfedilmeyi bekleyen gizemli hikayelerle dolu. Sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı ve eğer değilseniz abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.